Herkes iyi mi?
İyi, evdeyiz.
Rıdvan'ın, yani Özge'nin demişti bana taksitle yüzük alacağım diye.
Benim de aklıma geldi. Çekmecede kalmış. Ben yarın veririm Özge.
Savcım biraz daha mı beklesek? Yani şimdi acısı daha tazedir.
Haklısınız savcım. İzninden sonra veririm. Pars'ın birkaç tane akrabası vardı Bursa'da. Bahsediyordu, hatta nikaha da çağırırız demiştik. Belki bir haberleri vardır. Onları arayayım diyorum. Şahsen telefonları yok ama.
Savcım ben o işi çoktan hallettim. Ulaşılabilecek ne kadar insan varsa ulaştım. Ama maalesef kimsenin haberi yok.
Normal değil bu. Aklıma hiç iyi şeyler gelmiyor.
Savcım biz müsaadeni isteyelim artık. Sen de dinlen. Çok teşekkür ederiz.
Ne oldu ya böyle apar topar? Oturun biraz daha.
Ilgaz haklı. Yani daha da geç olmadan kalkalım. Hem hepimizin dinlenmeye ihtiyacı var. Hadi.
Savcım yedi yirmi dört neye ihtiyaç olursa.
Sağ olun. Geçireyim sizi.
Evet, ne oluyor?
Ne gibi?
Yapma Ilgaz. Eren de sen de bir tuhaftın bugün.
Ben senin Ömer'le yemeğe çıkmana takımı hala sindirmeye çalışıyorum.
Geç bir kere orayı. Siz benden, bizden bir şey saklıyorsunuz, görebiliyorum.
Yok öyle bir şey. Nereden çıktı?
Ilgaz, birincisi asla yalan söyleyemiyorsun. Bunun için bayağı bir fırın ekmek yemen lazım. İkincisi benden bir şey saklıyorsun ama sakladığını zannediyorsun. Gözlerin öyle söylemiyor.
Ceylin sadece endişeliyim. Yani bu olanlar normal değil. Aklıma kötü şeyler geliyor Pars'la ilgili.
Ne diyorsun ya? Hayır, sen endişeliysen gerçekten korkutucu bir durum vardır. Lütfen bu sefer yanıl ya. Lütfen bu sefer öyle bir şey olmasın.
Olmasın. Yeterince acı çektik. Bitsin artık.